Mermiler bitti vallahi bak.
Doktor bir albay istiyordu. Biz hepsini alak. De haydi.
Hakkını helal et komutanım.
Helal olsun kardeşim.
Kusura bakma komutanım. Keşke yanında benden daha akıllı, daha becerikli bir asker olsaydı. Ben, ben bu işi de batırdım ya. Seni koruyamadım komutan.
Sen aslansın Doğan Bayındır. Öyle şeyleri aklına getirme. Sen aslansın evlat. Sen aslansın. Ve bil ki çakalların yanında sefa sürmektense aslanların yanında ölmek daha iyidir.
Albay nerede? Albay nerede dedim?
Son kez soruyorum. Cevap vermezse kafasına sık. Albay İbrahim Kopuz nerede? Albay İbrahim Kopuz nerede? Cevap yok mu? Sık kafasına. Sık. Lan!
Abi iyi misin? Sizi gördük daha iyi olduk Serdar Bey. Nerede kaldın lan yaramaz herif?
Abi ne yapayım, çok kalabalıklar.
Aşağısı bizi kesmezdi zaten.
İyi misin Bayram abi?
Allah'ım şükürler olsun. Geldiniz. Komutanım ne oluyor?
Kurtların yarısı buradaydı, öbür yarısı da geldi. Olan bu.
Tabancanı ver bana, tabancanı. Buyurun.
Yaralı mısın abi? Önemli bir şey yok. Önemli bir şey yok.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Tamam. Komutanım.
Nedir durum?
Serdar Üsteğmen ve üç tim mensubu enkaza ulaşmışlar. Kopuz Albay, Yüzbaşı Bozok ve Astsubay Bayat hayatta.
Çok şükür.
Tugay personeli ve mürettebat da hayattalar. Yaşıyorlar. Ancak kalabalık bir terörist grubu var. Çıkışları kolay olmayacak.
Kopuzun peşinde. Takviye kuvvetler acele etsin. İki helikopteri tam teçhizat yükleyin. Hareket eden, onlara yaklaşan ne görürseniz aşağı indirin. Hepsini.
Emredersiniz komutanım.
Bizden adam almak adamın boğazında kalır. Yok öyle yağma.
Doktor. Adamlara takviye geldi. Adamlarım öldü. Ne yapmamı bekliyorsun?
Ya Behram? O ne yaptı?
Vurulmuş.
Öldü mü? Hadi bana öldü de.
Bilmiyorum.
Ölsün. Dönmesin geriye beceriksiz herif.
Bilmiyorum dedim ya.
Albayın olduğu yere kendim gitmeliydim. O beceriksiz herifin bu işi halledemeyeceği belliydi zaten.
Biz geri çekiliyoruz. Yapacak başka bir şey yok.
Hemen mutlu olma Kopuz. Seni almanın daha bin türlü şekli var. Ve ben sadece birini denedim.
Komutanım çekiliyorlar.
Uğurlayalım o zaman. Emredersiniz.
Komutanım çekiliyorlar dedi. Vallahi çekiliyorlar dedi.
Duydum evlat. Duydum.
Komutanım, komutanım iyi misin? Komutanım iyi misin?
İyiyim evlat, iyiyim. İyiyim.
Tamam. Sakin ol, tamam mı? Bak komutan iyi. İyi olacak, tamam. Sakin. Kalkabilecek misin komutanım? Yavaş. Gel komutanım. Hadi şimdi. Hadi. Hadi. Bacak, bacak. Hadi. Hadi. Bacak. Hadi biraz gayret komutanım. Evet.
Dayanabilecek misin abi? Sık dişini.
Komutanım iyi misiniz?
Biz iyiyiz kardeşim. Mürettebata bakın, onların durumu ağır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.